Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar saat gecenin sekizi. Bakayım şu an. sekizi üç geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar Lohman Brown tavuklarımı içeri koymayı unutmuşum. Şimdi onları koyacağız arkadaşlar. Ya ben akşam saatlerinde koyuyorum hep. Sabah böyle beş altı gibi koymak istemiyorum ya. Geçsinler hayvanlar, dolaşsınlar. Akşam gibi koyuyorum. Yani öyle daha iyi. Hayvanlar üşümüşler, korkmuşlar ama ben şimdi onları içeri gideceğim. Gel lan. Atlama oğlum, atlama. Evet arkadaşlar biraz zorluk çıkartıyor. Gördüğünüz gibi lan dur oğlum, gitme işte bir yere git. Gitme gitme. Şimdi arkadaşlar kümesimize doğru gidiyoruz. Ayağıma mı sıçtın ama? Ya böyle tavuk olmaz olsun, yemin ederim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim kümesim genelde burası. Ben buraya koymuyorum arkadaşlar. Altı delmiş kağıdın. Orayı delmiş. Oradan geçer. Bunların hepsinin kafasını kopartır. İşini bitirir. Ondan sonra ben bu iki yüz yetmiş liraya aldığım tavuğu boşa almış olurum. Geç oğlum geç. Gir oğlum. Herkes burada arkadaşlar. Benim tavuklarım, hakiki tavuklarım da burada. Orijinal yumurta yapanlar. Amukaçi de burada arkadaşlar. Amukaçi uyuyor. Rahatsızlık vermeyelim. Işığı görse de bir şey olmaz zaten. Ben buraya ışık sistemi yapacağım arkadaşlar. Pilli. İşte ileride arkadaşımla yapacağım. Şu Asus tavuğumuz da yatıyor. Yıldız da yatıyor, Yıldız. Yıldız ne oldu sana? Yıldız biraz sinirli arkadaşlar. Işık geliyor, kızıyor. Şu sinirli tavuğu var ya, Aziz. Neydi lan ismi? Ee, neydi ya? İsmini unuttum ya. Boş ver onu da. Astrolog aslan parçam yatıyor. Ee, yanında kocası, karısı da orada. Oğlum sen de ayakta durmuyorsun ya. İşte Brahma Kel. Bu da arkadaşlar. Ben akşam bak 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 görüyorsunuz mu arkadaşlar? Kavga ediyor işte. Yani kavgayı kim çıkartıyor? Şu neydi lan ismi? Ee, Aziz ee, işte o sinirli tavuk çıkartıyor. Ne ismini unuttum ya. Vallahi aklımda da bir şey kalmıyor ki. Amukaçim iyi misin Amukaçim? He? Kralım. Aslanım benim. Bakın arkadaşlar buraya da üç yumurta yapmışlar. Talaş koydum, çok iyi oldu. Yedim seni. Lan oğlum herkesi dövme dövme. Dövme herkesi dövme. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Bakın arkadaşlar.
Şimdi şunları da, şunlardan az kaldı. Şöyle koyacağım. Arkadaşlar bunlar bunlar Lohman Brown cins tavuklar arkadaşlar. Bunlar günlük bir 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 çıkartırlar. Bunlar cins. Yattı mı yerinden kalkmıyorlar. Öyle tavuklar. Bunlar yattı mı iki üç saat sonra çık kalkıyorlar. Bundan yumurta bastıramam. Yani kurt bastıramam. Çünkü bu makine tavuğu arkadaşlar. Makine tavuğundan kurt bastırılmıyor. Öyle özellik bir şey var. Ne bileyim ben. İşte. Arkadaşlar ama şu ah, ah, asil asil ismini unuttum. Asil tavuktan kurt basıyorum. Bastıracağım arkadaşlar. Altına beş tane bırakma. Yumurta ileride, ileride yumurta yaparlarsa bunlar da beş de ondan koyarım. Bırakma biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Adam altmış lira diyor ya yumurtasına. Kafayı yiyeceğim yemin ederim. Öbür sene kırk liraydı. Şimdi altmış liraya çıkarmış. Sonra gelirse bir ay daha iki ay daha gelirse yüz lira yapar yumurtayı. yüz çarpı on kaç yapar anasını? Çok pahalı çok. Gel oğlum gel. İşte arkadaşlar böyle ses çıkartıyorum. Beni sahibin oldu, sahibi oldu anlasın. Yoksa kaçar vallahi. Geç oğlum. Geç. Geç. Geç oğlum. Aslanım benim. Aslan. Daha iki üç tane de tavuk kaldı o da. Tavuk da demeyelim de cücük işte ya. yirmi gün sonra tavuk olacaklar arkadaşlar. üç tane kalmış. Bakın arkadaşlar şu tavuğu, şu cücüğü görüyorsunuz mu? Bu cins cins. Cins bu. Yani cins derken öyle cins değil. Yumurta doğuracaktan değil. Ondan da daha hala cins yani kavga edecekten. Baksana kafayı görüyorsunuz mu? Kafayı çıkartıyor. Gel oğlum gel. Gel oğlum işte gel. Yapma öyle ya. Bak ayağını bana sürüyor. Üf üf. Boklu ayağını bana sürüyor. Şerefsiz seni ya. Gel lan içeri. Maşallah. Şimdi arkadaşlar soruyorsunuz. Yani sorsanız da bilmiyorum. O yumurtaları niye oradan almıyorsunuz dersiniz. Çünkü ben onları koyuyorum onları ki üç tane duruyor da. Durunca da arkadaşlar Arkadaşlar işte onlar orada durunca yarın yap üstüne oturuyorlar. Yapar, yapıyorlar. Yani üç taneden yedi sekiz tane mi ne çıkıyor yumurta. O yüzden onları orada bekletiyorum. Bunları koydum. Arkadaşlar bir de bu yavru bura şey Lohman Brown. Bunu yavru almış ki yavruymuş bu. Öbürleri daha da şey <clears throat> büyük bundan. Onu biraz yavru almış arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Onu da koyalım. Sonra da kümesin kapağını kapatalım. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Gel oğlum gel. Arkadaşlar cük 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 yapıyorum ya arkadaşlar. Gel. Yapıyorum ya. İşte beni anlasın, sahibi olduğu anlasın. Yoksa hayvan korkuyor. <clears throat> Geç oğlum geç. Geç. Kardeşlerin arasına gir. Gir ara. Araya gir oğlum. Kesin kapağını kapatak da. Cadım var cadım. Kapağını da ne yapmışlar, bozmuş. İşte arkadaşlar. Lohman Brown. Bunlar büyüsün. Bunları satacağım. Keserek tavuk yapacağım. Kurt bastıracağım. İşte arkadaşlar. Şuna bir daha kameram gitti ya. Üf. Sinirim bozuldu. Ya ben zaten çocukluğumdan beri tavukla uğraştığım için tavukları çok seviyorum. Tavuklara alışığım. Isırsalar da önemli değil. Yani tavuklardan korkmuyorum arkadaşlar. Tavuk beslemek güzel bir şey. Şimdi derseniz para mı deseniz tavuk mu deseniz tavuk seçerim. Yani paranın ne önemi var ki, boş tavuk para. Şu kamerayı hemen tutayım. Yani tavuk daha güzel bir şey arkadaşlar. Yani parayla tavuğun önemini bir söyleyeyim. Şimdi para olsa elinizde bin küsür para falan olsa, böyle beş yüz tane ne tavuğun olsa, deseler para mı deseler tavuk mu deseler para, ay tavuk seçerim. Niye? Çünkü tavuk daha değerli arkadaşlar paradan. En değerlisi yani tavuk yani arkadaşlar. Ben doğru söylüyorum. Yani bir sürü tavuk besleyen adamlar var. Çiftlik açan adamlar var. Onlar da zengin oluyor. Parayla değil tavukla. Böyle şöyle dursun da ben tahta koyacağım şimdi oraya. İşte ben tavuk seviyorum. Küçüklükten beri tavuklarla besliyorum. Benim köyde tavuklarım vardı. Küçüklükten beri onlara, yani küçükken tavuklarım cinsi şeydi. İşte et cücüğüydü. Et cücüğü besliyordum ben köyde. Onlarla onlarla seve seve alıştım. Yani onlarla konuşa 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 oynaya oynaya işte onları tuta tuta alıştım. Ben de bu zamana kadar geldim. İşte Arkadaşlar, tavuklarla ilgileniyorum. Yani canım sıkıldığında aşağı iniyorum arkadaşlar. Tavukların yanına iniyorum. İniyorum. İşte konuşuyorum onlarla. Onlarla sohbet ediyorum. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Yumurta yaptınız mı diyorum. İşte konuşuyorum yani. Canım sıkıldığında hep tavuklarımın yanına inerim. Severim onları, okşarım. Onlara ne yapıyorsunuz, iyi misiniz derim. Onlara yem atarım, suyunu koyarım. Hediyesini alırım. Doğum gününü bile kutlarım ben bunların. Yani özellikle doğum günü bile var tavukların. Gerçekten. Doğum günü de mesela yani var yani. Şimdi hepsini de sayamam. İşte arkadaşlar öyle. Ben zaten ileride çiftliğimi açacağım. Böyle beş yüz, altı yüz, yedi yüz tane tavuğum olacak. Bir sürü çiftliğim olacak. Bir büyük. İnşallah sizi, sizleri de görürüm. Yumurta almaya da gelirsiniz. Tavuk almaya da gelirsiniz. Önce beleş satacağım. Yani parayla, parasız. Sonra da işte satmaya başlayacağım. Lan dövüş kavga etmeyin ya. Benim tavuklarım biraz şey deli. Gerçekten çok deli. Kafasız biraz. Ben de anlayamıyorum. Ben de çözemiyorum gerçekten. Ama olsun, bir şey olmaz. Aman ben gidiyorum arkadaşlar. Videoyu